Merhaba arkadaşlar, bugün redball altı oynayacağız. İlk bölümümüzden başlıyoruz. Daha başlamadı tabii, şöyle bir başlatayım. Çabuk oldu benim. Ha? Şuradan çıkalım. Bu kolayla. Hadi şöyle. Şuradan geçelim. İyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. İyi ilerleyelim, iyi ilerliyoruz. Şurada son çıkmasaydı olacaktı. Hı. Tamam. Şu an olmadı. Şuradan şöyle çıkalım. Bu kolay zaten. Yaptık ki. Şu an ikinci bölüme geçtim. İkinci bölümdeyim. Hadi devam edelim. O yüz oldu, yüz bir. yüz dakikada olmaz demek. O dakika biz ya. Şuradayı da öldürdük mü? İş bitti. Oh, biraz zor arkadaşlar. <gasps> Zıplamayı unuttuk. Çaktık. Artık öldük mü? Oo, çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, çok iyiyiz. Evet arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Oo, çok iyi, yıldık yıldık yıldık. Yıldık. Ölecektik. Biz de aynı Egemen Kaanlar gibi oynuyoruz bu Red Ball'u. Annemin telefonunda olsaydık Red Ball paralı olduğu için böyle oynanıyor. Paralı. Ölünce beş defa ölünce hala bir şey olmuyor. Evet. Çok iyi, çok iyi. Of, sekti. Hiç ölmüyoruz gördüğünüz gibi. Öldürdüm gördünüz mü? <laughs> Şaka gibi, Egemen Kaan gibiymiş. Egemen Kaan'ı biliyorsunuz, seyrediyorsunuz. Ben de seyrettim, kaç like geldiğini gördüm. Bayağı kişinin seyrediyormuş meğersem. Arkadaşlar. Şu an dördüncü bölümdeyiz. Ben bu bölümleri geçtim. Ben ormanlara geldim. Ben bu bölümde yapacağım. Ben bu bölümde yaparım ben. Tabii ki de, çünkü karanlık fabrika.
Annemin telefonunda parasız olmayan karanlık fabrikadaydık. Egemen Kaanlar gibi değildi. Şimdi ise Egemen Kaanların aynısı. Egemen Kaanların yükledi. Anladınız mı arkadaşlar? Şuradan şöyle geçti mi? Şuradan şöyle zıplayacağız. Sorun değil, sorun değil. Solun solun değil. Ha, solun diyorum ben de. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi. Çok iyi. Hayır, hayır. Evet, çok iyi gidiyorum. Hadi. Ha. Oldu ki. Nereye gelmişiz biz? beş. Aa. Heh. Sadece iki denemeymiş. Öf. Allah elimdeydik. Bah. Hayır. Abi yardım eder misin? Bak şu düşüyor ya. Üstüne, üstüne zıplıyorum, oradan da zıplamayı unutuyorum. Düşüyoruz. Yeşil kartonla yapıyorsunuz. Böyle doğal gözükmüyor. Arkadaşlar. Şu an abim yapıyor. Abim aldı telefonu. Burada. Oo. Ver. Abi. Sen şey yaptın ya, düştüm neyse. Orada başlatmadı bizi. Daha ileride başlattı. Geldik şimdi altıncı bölüme. Oo, kale. Bak, bu bölümlerin hepsini bitirdim ben. YouTube'u yapmak öyle kolay değil. Sandığınızdan. Böyle işte ben yapabiliyor muyum? Abimin sayesinde YouTuber yaptım. Bu ne okul. Sesini aç.
Heh. Şu yıldızın nasıl alacağız? Evet, aldık. Biraz daha bekleyeceğiz. Bunun şarjı kaç? Neyse idare eder. Hı. Çok iyiyiz. Şimdi Alavı çıkıyor şey. Hı. Bunu düşürmeyeceğiz. Alavaya koyacağız. Bak oradan şey yapıyorsun. Şimdi olanı bakmıyorsun. Kaçıncı bölümdeyiz? O yedi. Dengede dur. Yaptık mı? Şöyle. Aa! Kaleci şey yaptı, aşağı düştü. Şuradan şöyle düşmeyelim. Ben hep düşüyorum.